Saygıdeğer konuklarımız, kurucu temsilcimiz Sayın Deniz Keskin, değerli öğretmenlerimiz ve sevgili arkadaşlar. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle düzenlediğimiz Fark Yaratan Kadın Ödül Törenimize hoş geldiniz. Bu vesileyle bugün burada bizi dinleyen tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Bu anlamlı ödül törenini ODTÜ Geliştirme Vakfı Özel Mersin Okulları olarak 9. kez düzenlemenin mutluluğunu yaşıyoruz. Dünya Kadınlar Günü her yıl 8 Mart'ta kutlanan ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınan uluslararası bir gündür. İnsan hakları temelinde kadınların siyasi ve sosyal bilincinin geliştirilmesine, ekonomik, siyasi ve sosyal alanlarda gösterdikleri başarıların kutlanmasına ayrılmaktadır. Her gün sayısız kadın sanat, bilim, iş ve benzeri alanlarda yaşamımızı güzelleştirmek için çalışmakta ve çeşitli başarılara imza atmaktadır. Bunlardan biri de bugünkü konuğumuz şarkıcı ve besteci Karsu'dur.
Karsu, 1990 yılında Hollanda'nın Amsterdam şehrinde doğmuştur. Burs kazanarak gittiği Amerika Birleşik Devletleri'nde şan eğitimi almıştır. Karsu, aktif müzik hayatına 16 yaşındayken babasının Amsterdam'daki restoranında müşterilere piyano çalarak başlamış. Onu dinlemeye gelenlerin sayısı artınca ailesi Karsu için bir salon tutmaya karar vermiştir. Bu konser sonrasında Karsu, dünyanın en önemli sahnelerinden ve organizasyonlarından teklifler almaya başlamış. Kısa süre içerisinde New York, Carnegie Hall gibi önemli sahnelerde yer almış. Karsu, Türkiye'de İstanbul Zorlu PSM, Ankara Jazz Festivali ve Akbank Jazz Festivali gibi organizasyonlarda birçok konser vermiştir. Sanatçı kendi ismini verdiği Karsu isimli 4. albümünü 2019 yılında çıkarmış, sonrasında çıkardığı single'larla büyük ses getirmiştir. Şimdi ödülümüzü takdim etmek üzere sözü ODTÜ Geliştirme Vakfı Özel Mersin Okulu Müdürümüz Sayın Seval Karakuş'a bırakıyoruz.
Merhaba. Bu özel günde davetimizi kabul ederek aramızda bulunduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çalışanların %74'ü kadın olan ODTÜ Geliştirme Vakfı Okulları olarak sizin ve tüm kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. ODTÜ Geliştirme Vakfı Özel Mersin Okulları olarak 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde fark yaratan kadınlarımıza bu ödülü vermekten onur duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Siz de bu yıl tüm okul toplumumuzun bu ödüle layık gördüğü isim oldunuz.
6 Şubat günü ülkemizde yaşanan büyük felakette birçok il ve ilçede olduğu gibi sizin de ailenizin köyü olan Hatay'ın Karsu köyünde de büyük bir yıkım yaşandı. Maalesef çok sayıda yakın akrabanızı kaybettiniz. Tekrar başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Fakat bu acı dolu günlerinizde Hollanda'da verdiğiniz konserlerle yüksek miktarlarda bağış toplayarak ülkemizin yaralarının sarılabilmesi için büyük çaba gösterdiniz. Yine Karsu's Kitchen adlı kitabınızın ön siparişlerinin tüm gelirlerini deprem mağdurlarına gönderme kararı alarak da uluslararası alanda da bağış kampanyalarına öncülük ettiniz. Müzisyen kimliğinizle Türk müziğinin ve kültürünün dünyada tanınmasında önemli bir rol oynuyorsunuz. Bizleri tüm yaşadığınız bu acılara rağmen yalnız bırakmadığınız için ve ülkemizi uluslararası alanda temsil ettiğiniz için bu yıl Fark Yaratan Kadın Ödülünü size sunmayı istedik. İyi ki varsınız. Şimdi sözü size birkaç soruyla birlikte bırakıyorum. Bundan sonraki projeleriniz neler? Konserleriniz devam edecek mi? Ve bu acı dolu günlerde sahnede olmak nasıl bir duyguydu? Buyurun, söz sizde Karsu Hanım.
Wow, teşekkür ederim. İnanılmaz güzel. Biraz gözlerim <laughs> doldu. Ve Azra ve Deniz, ne kadar da güzel konuştunuz. Çok teşekkür ederim. Bu güzel kelimeler bana gerçekten çok destek veriyor. Bildiğiniz gibi tabii ki sadece ailecek değil. Çünkü Hataylıyım, Antakyalıyım, Karsu köylüyüm ama bütün Türkiye ve Suriye tabii ki inanılmaz acılar içindeyiz. Bazen de ne diyeceğimi bazen bilmiyorum. Ama böyle açıkça söyleyeyim, yani ben gerçekten bu dünyaya boş boşuna Karsu isim herhalde bana verilmedi. Çünkü nereden geldiğimi hiç annem babam bana unutturmak istemedi. Ve ben her zaman merak ederdim. Öyle bir şey ne demek acaba bir yerin ismi taşımak? Şu anda bu felaketler, bu acılar içinde belki bir güzel, güzel bir nedenle olmuştur bu. Çünkü gerçekten Türkiye ile tüm Türkiye'deki insanlara bağım hiç kopmadı. Ailem de öyle. Ve kadın olarak da bunları yapmak da bana inanılmaz güzel bir mutluluk veriyor, moral veriyor. Çünkü kadın olarak belki daha böyle umutlu geleceğe bakmak istiyorum. Çünkü bugün çok özel bir günde tabii ki ve daha geleceğimiz yerlere daha gelmedik ama umutluyum, geleceğiz umarım. Bu ödül yanıma alayım çünkü ta Amsterdam'a yolladınız. Çok teşekkür ederim. Bak babam böyle güzel koymuş benim için, şu anda getirdi.
çok güzel bir destek veriyor. Ve bu destek tabii ki gerek yani gerek çok teşekkür ederim ama ben mesleğimi, sanatımı, yemekleri, yemek programları, kitapları, orkestralara yazdığım şarkılar, besteler sevdiğim için yapıyorum. Bütün her şeyi sevdiğim için yapıyorum. Ve bu yardım kampanyayı, yardım kampanya yapmayı için sevdiğim için değil, Türkiye'deki insanları sevdiğim için yapıyorum. Sadece ailem için değil. Biliyorsunuz belki Hollanda'da biz Giro 555 ile 100 milyonun üzerinden ya para toplayabildik. Ve bu sadece tabii ki ben yapmadım ama benim hayatımda bir kadın var. Asıl bu o ödülü kazanması lazım ve o benim için annem. Biz bu deprem olunca biz İstanbul'daydık ve çok iyi hatırlıyorum, otel odama annem giriyordu telaşla ama annem her zaman telaşla benim odama girer. O normal bir şeydir ama bu sefer dedim duydun mu? İşte Hatay'da bir deprem oldu. Ve biz Amsterdam'a varınca valizimi bekleyince böyle yani sersem diyebilirim. Çünkü ne olacak, ailemizde kim yaşıyor? Annem hemen dedi işte Giro 555 ayağa kaldırmamız lazım ve orada biz politikadaki arkadaşlarımız hemen aramaya başladık ve çok sağ olsun 10 gün içinde 100 milyon toplayabildik. Yemek kitabı da yaptım, bildiğiniz gibi belki internetten gördünüz. Biz inanılmaz güzel Türkiye'yi gezdik, çok güzel fotoğraflar için. Yemek programı da yaptım, Karsu'nun Türkiye'si diye. Hatay'da çektik onu, Antakya'da çektik, köyümde çektik, Gaziantep'te çektik. Çünkü bütün dünyayı göstermek istiyorum halen. Ne kadar güzel kültürümüz var, insanlar, sanatımız, doğamız, yemeğimiz ve buna gerçekten devam edeceğim. Çünkü o bütün şimdi söylediklerimi sevdiğim için, yemek de sevdiğim için tabii ki. <laughs> Ve şu ana kadar kitapla yarım milyon toplayabildim. Onu da çok mutluyum. Dün kitap piyasaya çıktı. Çok çok mutluyum demek istiyorum. Çünkü de gerçekten öyle. Tabii ki yani daha çoğu çok üzgünüz. Bayağı ağlıyoruz bazen. Ama Akrabamızla orada konuşurken onlar bize bile umut veriyor. Çünkü ben sadece bu kitapla, bu projelerle, sanatımla kendimi ayağa kaldırmak istemiyorum ama bütün herkese ayağa kaldırmak istiyorum. Belki hedef büyük ama bir kişi bile olsa inanılmaz bana umut veriyor ve onun için gerçekten hayat boyunca devam etmek istiyorum. Boş boşuna ismim Karsu değil. Çok teşekkür ederim bütün ODTÜ'ye. ODTÜ benim için de çok önemli, onu da anlatayım. Ankara'da ilk konser verdiğim ODTÜ'deydi. 20 kişi sadece gelmişti. Ama gerçekten babamın anlattığı gibi çağdaş eğitimin verildiği bir yer yani ve şu anda ODTÜ'ye gitmek bile kendimi bazen öğrenci hissediyorum. Müzik öğrencisi orada. Çok seviyorum. Şu andaki herkes dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. 8 Mart Kadınlar Günü herkese kutlu olsun. Küçük kız bileysen bir gün bir kadın olacaksın. Küçük bir erkeksen bir büyük olunca kadınları destekleyeceksin ona göre. Bitti.
Değerli konuğumuz Sayın Karsu'ya bugün bu özel günde bizimle olduğu için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Bu törenin düzenlenmesinde emeği geçen öğrenci ve öğretmenlerimize, ayrıca törenimize katılan tüm misafirlerimize teşekkür eder. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlarız.
Teşekkür ederiz.
Şu garip halimden mi ne işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem güler, bütün dertlerimi anlayıp gönlümü Bile sanki kalbimi bilerek yüzüme güler. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Ah, ah, ah.